Esenlikler gezginler, ben Kuklacı. Bugün Pendik Marina'dayım. Ee, Karavan ve e, Kamp Festivali'nde. River Sea firmasına misafir olacağız. Ee, yerli üretim yapan bir firma. Ee, bu Kurtköy e, civarında yerli üretim yapıyorlar. Karavanları var. Ee, ürünlerini tanıyacağız. Ee, bir standa doğru yürüyelim. Şöyle genel görünüm. Evet, e, gezginler, şimdi standta geldik. Burası bir açık hava festivali. Oldukça fazla karavan var. Ee, şu an e, River e, Sea karavan firmasının e, standındayım. Merhaba. Ee, Gezginler e, YouTube kanalı için çekim yapıyoruz.
Merhaba, hoş geldiniz.
E, Mehmet Bey, River Sea Karavan firmasının e, sahiplerinden, ortaklarından hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle?
Biz e, ilk önce bizi misafir ettiğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
E, şimdi genel anlamda firmanızı bir tanıtır mısınız?
Genel anlamda e, firmamızı tanıtalım. Firmamız iki bin on yedi yılında kuruldu. iki bin on yedi yılında e, yurt dışından e, kamp ve karavan malzemeleri e, ve karavan getirerek başladı. Daha sonrasında ise e, iki bin yılında İstanbul'da üretime başladık. E, iki bin yıl, iki bin yirmi yılında üretime başladık. iki bin yirmi yılından beri de işte, e, şu ana kadar iki bin altı yüz adet karavanımız yollarda geziyor. E, burada işte etkinlik olarak görmüş olduğunuz fuarımıza katıldık. E, her fuarda şöyle bir özelliğimiz var. Yeni bir model, bir değişiklikle geliyoruz. Bu fuarda da yan tarafta görmüş olduğunuz karavanımız var. Özel bir kaplama var üstünde. Bu kaplama sayesinde de karavanımız otuz yıl su sızdırmazlık garantisi veriyor. Ee, isterseniz karavanlarımızı gezelim, bakalım.
Tabii. Ben bir soru sormak istiyorum.
Öncelikle tabii ki.
Ee, siz tamamen e, yerli üretim yapıyorsunuz değil mi? Yani yurt dışından bir teknoloji transferi, lisans falan bir anlaşmanız yok.
Şu anda tamamen, e, yerli üretim yapıyoruz. Tabii ki kullanmış olduğumuz bir takım malzemelerde, e, yurt dışından işte Alman malzemeleri kullanıyoruz.
O, o olur. O, ondan.
Hatta arkanızda görmüş olduğunuz şasemiz var. Bu arada bu görmüş olduğunuz şasemiz bütün karavanlarımızın altında bu görmüş olduğunuz şase var. üç milimetre galvaniz şastan, galvaniz, e, saçtan yapılıyor. Daldırma değildir, orijinal galvanizdir. Altında, e, görmüş olduğunuz dingil, kapling, e, sabitleme ayaklarına kadar Alko'dur bu arada. Alman malıdır. Bütün karavanlarımızın altında bu görmüş olduğunuz şase mevcut.
Anladım. Şu e, karavanınız yeni bir dizayn mı?
E, yeni bir dizayn, evet. E, bu görmüş olduğunuz karavanımızın, e, arka tarafta bir ranzası var. Hem oturma grubu hem ranza oluyor. Bütün mobilyaları kabak kontradır. Dışında özel bir kaplama var. Bu kaplama sayesinde otuz yıla kadar su sızdırmazlık garantisi verebiliyoruz. İsterseniz içine bakalım.
Garanti süreniz otuz yıl mı?
otuz yıla kadar evet su sızdırmazlık garantisi verebiliyoruz bu karavanımızda.
Genel garanti.
Genel garanti e, içindeki hidroforudur, kullanılmış olan malzemeler iki yıldır. Su sızdırmazlık garantisi otuz yıldır.
Çok iyi, çok güzel.
Burada görmüş olduğunuz gibi bir ranzamız var. Bu ranzamız, burada bir merdivenimiz var. Öncelikle merdivenimizi alalım. Görmüş olduğunuz gibi. Ranzamız yukarıya kalkıyor. Alt taraf oturma grubu olarak kullanabiliyoruz. Alt tarafta da masamız iniyor. Alt tarafta bir tek kişilik yatak oluyor. İki kişilik. Son zamanlarda bu model bayağı bir trend oldu. O yüzden evet.
Yani satışlarınız iyi diyorsunuz.
Evet.
Çok sevindirici bir şey. Yerli firmaların e, bu şekilde başarıya ulaşması bizim için e, gurur vesilesi.
Bu modelimizde bütün kapaklarımız kilitlidir. Görmüş olduğunuz gibi kilitli kapaklar kullandık. Ön tarafta e, oturma grubumuz var. Karşılıklı oturma grubu. Diğer modellerimizde, standart modellerimizde U şeklindeydi. Bu modelimizde karşılıklı oturma grubu var. Masamız aşağı iniyor. Yatak oluyor bunda da. Bütün mobilyalarımız kabak kontradır. Görmüş olduğunuz gibi. İkili ocak var. Ee, özel bir lavabo kullandık. Ee, bazı lavabolarda şöyle bir sıkıntılar var. Ee, kenarlarından dolayı e, kullanıcılarımızın ellerini kesmeler gibi sıkıntılar oldu. Özel bir lavabo yaptırdık. Bu lavabolarımızı kullanıyoruz karavanlarımızda. İç tarafta görmüş olduğunuz gibi ithal lambiri döşeli. Duvarların içerisinde ise üç santimetre yalıtım malzemesi var. Standart olarak. Bu karavanımızı iki yüz yirmi volt olarak üretiyoruz bu arada. iki yüz yirmi volt olmasının avantajı da şöyle söyleyeyim. Elektrik tüketiminde daha verimli oluyor karavanlarımız. Normalde önceden üretmiş olduğumuz karavanlarımız iki yüz yirmi volttu. on iki volt olması sayesinde ise enerji tüketimini bayağı bir düşüğe almış olduk.
Yani yüksek teknoloji kullanıyorsunuz ve devamlı bir kendinizi geliştirme gibi.
Devamlı kendimizi geliştiriyoruz. Yeni bir modelimiz yolda. beş yirmi beş, altı kişilik bir karavanımız yolda. Çok yakında, hatta yarın lansmana çıkacak. İsterseniz ürünümüze de bakalım.
Evet. Bu iki karavan arasındaki fark nedir?
İki, kara, iki karavan arasındaki farkımız e, mobilyalar, iç tasarım.
Ve şey, hacim olarak daha büyük değil mi?
Hacim olarak aynı aslında ikisi de tabii ki.
Aynı mı? Ha.
E, bu karavanımızın üstünde kaplama yok. Diğer karavanımızda görmüş olduğunuz gibi kaplama var ve bu karavanda istediğiniz her rengi e, üretebiliyoruz.
Anladım, anladım. Peki e, şu, bu karavanında artı duş var.
Şöyle bakalım. Bu karavanda diğer karavanımızda da vardı ama dolap gibiydi kapısı.
Ha.
Burada duşakabinimiz var. İçinde bir lavabomuz, tuvaletimiz var. Ee, burada karşıda bir ranzamız var. İki katlı sabit.
Evet.
Ranzamızın altında yüz litre temiz su deposu var. Ee, burada kilitli kuluplar değil, mıknatıslı dolap kapakları kullandık. Çektiğimiz zaman yine tutuyorum. Burada açılmaması için mıknatıslıdır gördüğünüz gibi. Burada iki yüz yirmi volt bir buzdolabımız var. Diğer karavanımızdaki buzdolabı on iki volttu. Burada U oturma düzeni var. Görmüş olduğunuz gibi.
Evet.
Ee, oturma düzeninin tam ortasında arkada bir parça var. O parça sayesinde ön tarafa koyup yatağa dönüşüyor. Bu karavanımızın da şöyle bir özelliği var. Ortaya koymuş olduğumuz masamızı hem içeride hem dışarıda kullanabiliyorsunuz.
Hmm, güzel.
Yani dışarıda kullanmak için ekstra bir masa almanıza gerek yok.
Ha, güzel.
Tek masa üstünden bunu kullanabiliyoruz.
Evet. Şimdi e, gezginler, biliyorsunuz kanalımızın amacı e, Türkiye'de gezen insanları, gezginleri bir araya getirmek. Tabii e, gezmenin en önemli e, ögelerinden biri ya bir karavanınız olacak, ya bir arazi aracınız olacak veya bir tekneniz olacak. Daha önceki videolarda genelde tekneleri tanıttık. Şimdi e, bir yerli üretim yapan bir karavan firmasını ilk defa tanıtıyor olmak benim için gerçekten sevindirici. Ve bir de Mehmet Bey, e, ortalama fiyatlarınızı bir öğrenebilir miyim?
Ee,
Yani sizinle iletişim kurmak isteyenler için.
standart paket karavanımızda yüz elli bin T L'den başlıyor standart paketimiz. Bunun üstüne güneş enerjisi, Webasto, tente, e, portatif tuvalet artı televizyonu da eklersek bu karavanımızın fiyatı yüz doksan beş bin lira oluyor. Diğer karavanımızın fiyatı yüz seksen bin liradan başlıyor. yüz seksen bin liradan başlıyor. Ee, bunun üstüne de işte güneş enerjisi, Webasto, tente gibi şeyleri de eklemiş olursak iki yüz kırk beş bin liraya çıkıyor.
Anladım, anladım.
Tabii
Yani e, fiyatlar e, Avrupa'ya göre bayağı, yani yurt dışından geleceklerle arasında bayağı bir e, ucuz gibi.
bayağı bayağı bir bayağı ucuz. Ya bu karavanımızda kaplatma
Şimdi ucuz derken de e, izleyiciler yanlış anlamayın, kaliteden e, ödün vermeden ucuz.
ucuz oluyor. Bu görmüş olduğunuz karavanımızdaki dışında kaplamış olduğumuz malzeme sayesinde e, herkesin aklında şöyle bir şey var. Monoblok karavanlar su sızdırmaz, ömürlüktür derler. Dışında kaplamış olduğumuz malzemeyle e, biz monoblok kalitesinde ama istediğiniz rengi e, boyatabileceğiniz daha değişik görüntülü e, karavanımızı ortaya çıkardık. Monoblokta şu anda eşdeğer bir karavan aslında. Fiyat olarak da monobloktan bayağı bir uygun.
Şi, Aa, çok iyi. Şimdi önünüzdeki e, hedef bundan daha büyüklerini yapmak mı?
Bundan daha büyüklerini yapmak hedefimizdi. Ee, şu an itibariyle fuarın ilk gününe yetişmedi ama yarın fuarımızın ikinci günü, ikinci gününde e, beş yirmi beş boyunda altı yatak kapasiteli bir karavanımız, e, Bugün akşam itibariyle tamamlanıyor. Yarın sabah fuar alanında onu da sergilemiş bulunacağız.
Ha, anladım. Biz tabii onu çekemeyeceğiz çünkü yarın başka bir yerde çekime gideceğimiz için.
Buradaki
Ama e, şöyle, ben daha sonra sizin e, fabrikanızı ziyaret edip orada da çekim yapmak istiyorum. Çünkü teknik olarak da hani imalat aşamalarının e, gösterilmesinde fayda var diye düşünüyorum.
tabii ki. Evet.
Çok özel imalatlar haricinde göstermek istemeyen şeyleri göstermeyiz.
Hı hı.
E, genel anlamda e, ben çok karavandan anlamam. Yani şöyle açıkçası e, yani biz tekneciyiz, denizciyiz.
Evet. Bu arada biz de tekne imalatına başladık.
Evet, o konuda da e,
Allah'ın izniyle işte bir aya kadar ilk teknemiz çıkmış olacak. Ondan sonrasında da inşallah devam edeceğiz.
e, fiberglass tekne, fiberglass yapacaksınız.
Fiberglass, evet, olacak.
Peki bu teknenin tipi hakkında bir şeyler söyleyebilir misiniz?
Ee, şu anda aslında çok söylemek istemiyoruz.
Hangi model yani? Ha peki.
Çıktıktan sonra en azından görüntüde göreceğiz.
Tabii onun üzerine ayrıyeten bir röportaj yaparız.
Evet. Yaparız.
Çünkü e, gerçekten bizim kardeş e, şeylerimiz var, gruplarımız var.
Hı hı. Evet.
E, o gruplarda da e, merak edip hatta e, sizden ürün almak isteyecek, tekne almak isteyecek arkadaşlarımız da olacaktır.
Hatta şöyle söyleyelim, on beş gün sonra e, ilk kalıptan çıkan dört altmış boyunda teknelerimiz çıkacak.
Ha.
İki tanesi çıkacak on beş gün sonra. Ondan sonra da daha büyük tekneler geliyor ardından.
Çok iyi, çok güzel, ee, çok güzel.
Sergilemeye başlayacağız.
Yani tabii yerli imalatların çoğalması bizim için çok iyi. Yani yurt bazı konularda yurt dışına bağlı kalmak e, çok faydalı olmuyor.
Evet. Ya bu arada
O açıdan ben hakikaten tebrik ederim size, emeğinizi.
bu arada Kuveyt, Dubai, Katar gibi ülkelere de ihracatımız var.
Yani şu an karavan ihracatınız var mı?
Evet, var.
Aa, çok güzel. Aa, e, genel e, coğrafyanız neresi?
Kuveyt, Katar, yani şey aslında Arap Emirlikleri diyelim genellikle, evet.
Ha, Orta Doğu. Ha, o, o coğrafya. Peki Avrupa'ya veya Balkanlara ihracatınız oldu mu?
E, şu ana kadar olmadı ama e, ilerleyen projelerde e, düşünüyoruz. Bununla ilgili de çalışmalarımız var.
Evet.
İnşallah olacak. Oralarda da bayiliklerimiz olacak.
Olmasını temenni ederiz. Çok iyi olur. Ee, çok iyi olur. Genel anlamda e, bir şey e, atılım içindesiniz.
Hı hı.
E, bunları zaman içinde gene röportajlarla e, şeylere ulaştırırız. Başka söylemek istediğiniz veya konuşmak isteyen var mı firmanızdan? Onları da kayıt altına alalım.
Konuşmak isteyen var mı?
Bir soralım bakalım. Çünkü biz yani kuralları olmayan bir kanalız.
Evet.
Biz e, her şeyi söyleriz, her şeyi kayıt altına alırız.
Hı hı.
Bir de dediğim gibi yani bizim genel anlamda bütün arkadaşlarımız, yani YouTube kanalında e, program yaptığımız, şey yaptığımız arkadaşlar, hepimiz imalattan gelmeyiz.
Evet.
İşte mimar arkadaşımız var, mühendis arkadaşımız var. E, ben e, alaylı ustayım. Onun için yerli imalatın e, daha da çoğalarak, artarak sürmesini istiyoruz. Peki Mehmet Bey, en son ne söylemek istersiniz müşterilerinize?
E, bu arada da e, bu arada da yeni yerimize geçiyoruz.
Heh.
E, ayın biri itibariyle yeni yerimizde hizmet vermeye başlayacağız. E, Yeni yerimizde inşallah her şey daha güzel, daha büyük kapasitelere, daha büyük hedeflere ulaşacağız. Yeni yerimizde ziyaret etmek isteyen herkesi bekliyoruz.
Peki, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, gezginler, bir sonraki videoda buluşana kadar hoşça kalın, dostça kalın.
Hoşça kalın.